Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün efsane kasa Ford Transit araçlarımızla birlikte Allah ne verse yine dağ yollarında, köy yollarında çılgın bir gazlama yapacağız arkadaşlar. Şimdiden süper bir video olacağını hissedenler beğenileri yapıştırdı bile. Bünyamin Berke.
Evet, hoş bulduk.
Merhaba.
Hoş hoş hoş. Evet, Bünyamin sen önden başla istersen, ben ortaya geçeyim. Berke de arkadan vurur. Şey yapsın. Gelsin peşimize. Dur bakayım.
<laughs>
Ben arkada seviyorum.
Oğlum benim araba yerinden kalkmıyor la. Ha bu hava niye bu kadar karardı? Gece mi oldu sunucuda? Sen bu sunucunun akış hızını falan mı hızlandırdın? Şey.
Yo yo.
Allah Allah.
Şu an güzel ya.
Allah Allah. Oğlum abi yerinde durmuyor ki, bu yanlıyor dümdüz giderken. Bunda biz nasıl gideceğiz? Baksana şuna. Ay Allah'ım ya Rabbim, toprağa eşeliyor. La dur gelemiyorum la, dur la.
Tamam bekliyorum gel.
Heh. Bak şimdi de drag lastiği aldın değil mi? Sen adamı deli edersin ha.
Yok ya yüksek devir sürüyor.
Ha öyle desene mübarek adam.
Yüksek vites pardon devir değil.
Şey yapın, yavaş yavaş gidin de.
Niye yuvarlandın mı?
<chuckles> Yok yok, yuvarlanmadım.
Ya abi bak Berke yok arkada.
Yok yok, yuvarlanmadım, yok.
Allah kahretsin. Daha video başlayalı 1 dakika 20 saniye oldu.
Çukur var abi, arabayı çevireceğim. <chuckles>
Tahmin et ne oldu Bünyamin?
Evet izliyorum gördüm.
Evet, Berke yok arkada.
<chuckles>
Bak çukurdan...
Çukur vardı, arabayı çevireyim dedim.
Ha. Çukurdan öyle geçilir mi Bünyamin? Yavaş olsana bu arada. Fiorino ile şey yavaş yavaş geçiyordum.
Ama Fiorino basıktı bu yüksek araba.
Ha. Transitle yapıştıra yapıştıra gidiyorum valla.
Bu arada ben drag lastiği almışım herhalde.
Ya sen gerçekten bak bilerek yapıyorsunuz ha. Bana kışkırtma mı çekiyorsunuz siz Berke'yle, doğru söyle.
<chuckles> Yo.
Vallahi inanmam. Ben drag alıyorum, bunlar drift alıyor. Ben drift alıyorum, bunlar drag alıyor.
Şurada bekleyelim belki.
Ayarlı da.
Yok yok, ben gelirim.
Oğlum Berke bizi burada görmez, basar gider buradan. <laughs> Sen çık yola, boş ver.
Oh şu yol nereye gidiyor lan acaba?
Hangi yol? Bizi bilmediğin yerlere sokma bak videoda. Gözünü seveyim, gel buraya.
Bak. Dur dur bir bakıp gelelim gel.
La gel. O Saklıköy'deki dayının oraya iniyor o yol. Abi bizi yolumuzdan niye saptırırsın anlamam ki seni. Dönemeyeceğiz oradan şimdi ya.
<chuckles> Gel gel ya bir şey olmaz. Oğlum direksiyon fena titriyor la.
Lan oğlum. Berke gidecek ön tarafa, gelsene.
Belki o baş tarafa çıktı mı ya? Ben sağ taraftayız.
Ha, motor sesinden duyuluyor zaten.
O...
Berke baksana nasıl geliyor.
<chuckles>
Gelmeyin gelmeyin. Yolun ucu boktan bir yere çıktı.
<laughs> Pardon pardon. Vallahi biraz sert güldüm arkadaşlar. Oğlum ya Bünyamin senin yapacağın işin tekerine tüküreyim ama ya. Gerçekten bunu hak ediyorsun ama bak.
<chuckles> Ya.
Sana girmeyelim dedim.
Ya meraktan işte meraktan oluyor.
Sen ne halt yemeye girdim buraya. Al benim araba gitmiyor ki, şuna bak.
<chuckles>
Çıkamıyorum ki ben. Eşeliyor burayı, tarlayı eşeliyor.
<chuckles> Benimki çıktı gel.
Lan senin benimki çıkmıyor, sıkıntı orada.
<chuckles> Çıktı gibi.
<chuckles>
Tamam geldim geldim, devam devam. Devam geldim dur.
Haydi.
Beni arkada bıraktınız yine, ne yapıp ne edip bak. Dur Berke, dur Berke.
Bir gitmeye çalışıyor yanımda.
<laughs> Gitmiyor oğlum benimki, baksana lastik yakıyor. Ha gayret ha gayret ha gayret, kıvılcım atacak lastik birazdan. Bünyamin.
Efendim?
Bir daha öyle bilmediğin yollara girme, tamam mı Bünyamin?
Tamam tamam gel. Başka yol yok zaten.
Lütfen rica ediyorum. Saklı bir köy var yakında. Şehrin tam da ortasında.
Dikkatli gelin.
Ha burası senin geçen videoda uçtuğun yer değil mi?
Geçen evet söyle.
<laughs> Abo abo ne güzel gidiyor. Ama F5 kamerasında gidiyorum. F1 kamerasında önünü görebilen var.
<laughs>
<laughs> Abi ben bak bir şey diyeceğim. Ben gel. Ha Berke gir oraya, ben geri gelemeyeyim Berke, tamam mı? Ben gerçekten mental olarak bir çöküş yaşıyorum biliyor musunuz bu <laughs> akşam? Ben mental olarak kendimi hiç iyi hissetmiyorum bu akşam. Neden böyle oldu?
<laughs> Bilmem.
Bünyamin'in sanki bir parmağı var gibi bu işte. İçeriden nasıl bu arada?
Yok yok.
Oo içeriden de güzel ha.
İçeriden ben sürüyorum ya. Olay içeride zaten.
Abo. Oğlum benim içeriden de karanlık. Berke ne yaptın grafiklerime ya?
Sen ne yaptın kendi grafiğine? Ben ne yapacağım?
Dur Berke'ninkine bir bakayım şuradan. Ha, aynıymış ya. Seninki de öyleymiş. Seninki de çökmüş. <laughs> Anam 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 anam. Oğlum siz niye ikiniz drag lastiğiyle gidiyorsunuz da ben driftle gidiyorum şimdi? Az önce tam tersiydi.
Bilmiyorum abi, sende bir terslik var.
Selamünaleyküm. <laughs> Berke. Bu videoda da ben ters gidiyorum Berke. Bünyamin ufak bir aksilik oldu. Az bekler misin bizi? Ama ne olduğunu sorma, tamam mı?
Çukur mu vardı abi?
Geliyorum ya.
Çukur mu vardı?
Heh, sen de geç beni. Sen de bırak beni buralarda. Abi bu arabanın kasası çok parlıyor ya. Saklı bir köy var yakında.
Bünyamin abi kaptırdı gidiyor.
Çukurlardan yavaş geç, çukurlardan. Drift lastiğiyle gidilmiyor öyle. Bünyamin. Almışsın drag lastiğini tabi, bizi düşürdün yine tuzağa. Oğlum çok güzel gözüküyor araba ya. Çok da kara duman atıyor mübarek.
Heh.
Manzaraya baksana ya.
Korkarım ondan. Nerede manzara lan?
Sağ taraf.
Ha şu gözün ucuyla gördüm manzaramı.
Yes.
Yeah.
<chuckles> İngilizcem iyidir he.
Abo abo abo. Anam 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 anam. Geldim geldim geldim. Berke durma. Sakın durma Berke. Benimki durmaz. Sakın durma Berke.
Lan ne oluyor oğlum? Araba
Arkadaşlar arkadaşlar bir dakika. Ben size dedim ama beni arkada bırakmayın diye.
Şeyler oldu arkada.
yavaş gidiyoruz.
Tamam geldim geldim, sorun yok.
Patladın mı?
Yok geldim. Sıkıntı yok. Devam ki. Devam ki. Oğlum bu durmuyor ben tükür.
Lan ne yapıyorsun?
Artık tükürürüm böyle lastiğe.
Kaç. Kaç.
<chuckles> Yan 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 giriyor rampadan aşağı.
<laughs> Sizin lastiklerden birer tane sökün de verin bana.
<chuckles>
La gitmiyor, düz gitmiyor la, düz gitmiyor la. Siz beni yine ne yapıp ne edip tuzağa düşürdünüz? Nereye gittiniz siz?
Devam et, devam et.
Bünyamin ileride mi?
Aha.
Bünyamin mübarek tabakhaneye şeyi yetiştir gibi basıyor.
<laughs>
<chuckles>
Şu ışıklarını kapat belki kör oldum belki. Heh. Geldim gel. Oh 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 oh.
Oh.
Çüş brış.
Oh, oh, oh.
Brış. Öyle gelinir mi geri doğru? Bünyamin.
Abi senin sadece iki teker asfaltta duruyor.
Efendim?
Niye?
Genel olarak öyle. Benim arka iki teker hep çimenle gidiyor. Bünyamin abi bu kasalar neden boş?
Ne bileyim yüklemeye gidiyoruz.
Oğlum biz boş arabayı götüremiyoruz. Bir de dolu olsa bu araba var ya hayatta yerinde tutamayız ha. Anam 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 anam.
Eve girecek.
Yavaş gelin kötü bura.
Ulu ulu ulu. Bura Berke'nin geri geri döndüğü yer değil mi? <laughs>
Yok şura sonra.
<chuckles>
Geldim geldim başkanım. Ayarlı da. Ayarlı mı Bünyamin?
Ayarlı.
Otobüsle ne zaman giriyoruz bu yola? 15 dakika sonra.
Artık. Hayır hayır.
Direksiyon duruyor sırtım da.
O <chuckles> Onu şöyle yapacağız yorumlardan sonra.
Ha, evet arkadaşlar bu yollara otobüsle girmemizi istiyorsanız yorumlarda yazın. Ben onu askerden geldikten sonra çekeceğim inşallah. <laughs> Yorumlara bakacağım. Bu arada gece saat şu anda 1:30. Bünyamin ve Berke video çekmekten ötürü çok memnunlar gerçekten bu saatte.
<chuckles> Çok.
Aykut hep videoları bu saatte çekelim diyorlar. <laughs> Çok mutluyuz diyorlar.
<chuckles>
Değil mi Berke?
Direksiyon duruyor sırtım da.
<laughs>
Öyle oynarım ha şimdi.
<chuckles> Tek sıkıntı işte sabah 7'de işe gideceğiz. Başka bir şey yok.
Allah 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 Allah. Allah. Ha sen de geç.
Vuhu kaçau.
Ha. Sen de geç. Bravo, adam fırsattan iste. Oğlum bu nasıl yol? Eve gireceğim. Eve gireceğim. Eve gireceğim.
<chuckles>
Eve gireceğim. Tut da. Berke tutsana şunu.
Of.
Allah Allah Allah.
Uzat abi elini.
Allah yavaş. Yavaş sakin sakin.
Benim manevrayı gördün mü?
Nereye gittin? Nereye gittin? Nereye gittin?
<chuckles> Ben bir eve uğrayıp
Nereye gidiyorsun oraya doğru?
<laughs>
geleceğim.
Allah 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 Allah.
Ora nereye gidiyor belki?
Ne yapıyoruz? Dönüyoruz mu buradan?
Tamam yeter.
Ha.
Buradan mal yükleyeceğiz.
Ha.
Geri döneceğiz.
Ayarlı da.
Ayarlı.
Dön başkanım. Önce ben mi döneyim?
Dön dön.
Abav abav abav.
Buradan samanları alalım.
Nereye, buraya mı yanaşıyoruz geri geri?
Aynen öyle.
Oğlum benimki burada bile <laughs> kayıyor aşağı doğru. Geri geri bile yanaşamıyorum, Allah kahretsin ya. Buraya 3 araba sığmayacağız ha.
Belki sen yükle biz burada. Belki şimdi yüklesin gelsin. İki araba duracağız orada.
Ha, evet tamam. Ayarlı da gel.
<laughs> Belki
<laughs> Evet Berke bu arada içeri <laughs>
Belki direkt içeri.
Yükledim abi, devam.
kaçak girdi Berke abi.
<laughs>
Evet arkadaşlar, sevgili dostlar, şöyle çakarlarımı da açayım da videoyu öyle veda edeyim bari.
Kaynak yaptım.
Bugün burada bir Aykut Küçük videosunun daha sonuna geldik. İzleyen, destekleyen herkese çok teşekkürler. Bu yollara otobüsle girin, belanızı bulun diyenler yorumlarda kendilerini lütfen belli etsinler. Hoşunuza gittiyse çıkmadan önce bir beğeni bırakmayı lütfen unutmayın. Berke Binyamin.
Hoşça kal.
Arkadaşlar, Ford Transit'in rüyanıza girmesini istemiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
Evet eyvallah eyvallah.
<laughs>
Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah arkadaşlar.
Hadi bay bay.
Hadi bye.